Neden insanlar iyi beslendikleri halde bir vitamin eksikliği sorunu yaşamaktadırlar? Yediklerinizden istifade edebilmenin temel kurallarından biri de sağlıklı bir çeşitlilikten kastettiğimiz nedir? Pilavın böyle kıvamında bir anormallik görüyorsanız, yapış yapış olmuşsa emin olun bunlar bakterilerin toksinleridir. Eğer birinde B on iki vitamin eksikliği görüyorsanız bunun en önemli sebebi bir, besinden maksimum düzeyde neden faydalanamıyorum sorusunun cevabını sormanız ve buna ait bu videoda cevapları bulabilmenize katkı sunmak istiyorum. İnsanların yaşadıkları besin eksiklikleri, vitamin eksiklikleri neden? Birçok insan gerçek anlamda zengin sofralara oturur, kuş sütü eksik sofralarda ömrü geçer ama aynı insan besin eksiklikleri ile ilgili bir yaşam sürer. Hastalıklar ve bazı halsizlik, bazı fizyolojik anlamda yetersizlikler yaşar. Bütün bunların arkasındaki sebebi sizlerle paylaşmak istedim. Evet, insanların aslında yediklerinden istifade edememiş olduklarını anlamalısınız burada. Yani varlık var ama bu varlığı kullanabilecek bir fizyolojik sorun var. Nedir bu sorunların başında? İnsanlar çoğu zaman sofralara oturduklarında zenginlik olsun diye belki daha iyi olacağını düşünerek çeşitliliği artırmayı sağlıkla bütünleştirirler. Böyle düşünürler. Oysa sindirimin ve hazmın olabildiği kadarıyla siz yediklerinizden istifade edebileceksiniz. Öyleyse yediklerinizden istifade edebilmenin temel kurallarından biri de fazlaca karıştırmamaktır. Bir diğeri, yediğiniz yemekten sonra adettendir bir tatlı. Bu adet aslında yediklerimizin verimliliğini, yediklerimizin hazmını bozucu bir davranıştır.
Acaba sizler de yaşamış olduğunuz vitamin eksikliklerinin, mineral eksikliklerinin bir sebebinin bu olabileceğini hiç düşünmüş müydünüz? Bu konuyu bu gözle baktığınız zaman yediklerinizi gerçekten neden yararlanamıyorum sorusunu kendinize soruyor olduktan sonra bu sofralarda nasıl kalktığınıza bir bakınız. Birçok insan yemekten sonra tatlı ve meyve tercihini bir zenginlik sanır. Oysa fizyolojik olarak hazmı zorlaştırdınız. Yediklerinizden fayda görebilme olasılığınızı azalttınız. Bir yerde şöyle bir ifade kullanmıştım. Kuş sütü eksik bir sofrayla simit poğaçayla yapılmış bir kahvaltı arasındaki besin yararlılığı açısından çok büyük bir fark göremeyeceksiniz. Birisi yediklerinin hazmıyla ilgili süreçleri sabote ettiği için o zengin sofrada istifade edemez. Öbüründe de besin yokluğundan dolayı istifade edemez. Sizler yaşam biçiminizde buna benzer hatalarla besleniyorsanız uzakta bir çözüm aramayın. O sofranızdaki çeşitliliklerin abartılmasından uzak durun. Peki sağlıklı bir çeşitlilikten kastettiğimiz nedir? Sağlıklı bir çeşitlilikten kastettiğimiz şey, evet, biri birini tamamlayan yemeklerdir. Yani birileri size efendim etle birlikte karbonhidrat yenmez dediğinde aslında proteinlerle karbonhidratları bir araya getirmeyin derler. Ama baktığınız zaman yeryüzünde böyle bir besinin olmadığını göreceksiniz. Yani bunun hazmı zorlaştırdığı ile ilgili düşünceler çok da doğru bir düşünce değildir. Belki şunu söyleyebilirsiniz. Çok az et yediniz, çok pilav yediniz, çok ekmek yediniz. O zaman midenin asiditesi ekmeğe, pilava uygun hale gelir. Eti ihmal edebilir. O zaman yediğiniz etin çok mükemmel bir şekilde çiğnenmesi, hazma hazır hale getirilmiş olması, minimal asit bile o etin hazmına yeteceğinden dolayı sorun teşkil etmeyecektir. Peki siz Etin bol olduğu, pilavın az olduğu bir sofradaysanız, o zaman da yüksek asit miktarı daha belirgin olacak ve hamurun hazmı ile ilgili süreç sadece uzayacağı için belki bir bayat pilavsa, bayat bir pilavsa sizin için sağlık sorunu oluşturabilir mi diye düşünürsen, esasındaki buradaki sağlık sorunu oluşturabilmesi için, bu pilavın sizi zehirleyebilmesi için Bacillus cereus dediğimiz bir bakteridir bu. Özellikle bayatlamış bir pilavda bulunur. Ve bu nedenle de pilavcılardan, özellikle yaz aylarında pilavcılardan pilav alacaksanız taze olduğundan emin olunuz. Şunu biliniz. Pilavcıların sabah koymuş olduğu pilavı öğleden sonraya kadar halen tazeliğini koruyabilme ihtimali neredeyse yoktur. Ve bunlar çoğu zaman dışarıda gezmek zorundalar ve pilavlarını sıcak tutmak zorundalar. Bu nedenlerden dolayı bu koşullar pilavın içeriğinde bakteri üreme olasılığını aşırı derecede yükseltirler. Çünkü çoğu pilavcı kullanmış olduğu özellikle lezzetlendiriciler, klor, tavuk suyu buradaki bozulmayı hızlandırmaktadır. Öyleyse sizler eğer bir besinin bağırsaklarınızda zehirleyici etkiye gelmesini istemiyorsanız etle, tavuk eti olabilir veyahut da bu başka bir et olabilir. Özellikle birlikte yemişseniz size zehirleyici etkisini oluşturmamak için yapmanız gereken şey gayet küçük bir küçük bir hareketle kendinizi zehirlemekten kurtarabilirsiniz. Bir kere yediğiniz zaman eğer pilavın böyle kıvamında bir anormallik görüyorsanız, yapış yapış olmuşsa emin olun bunlar bakterilerin toksinleridir. Ve bu size şu anda anlatacağım yöntemlerle bile kendinizi kurtaramayabilirsiniz. Çok yoğunsa kesinlikle o gece ishal olursunuz. Ama değilse, hafifse kendinizi kurtarabilirsiniz. O da nedir? Kesinlikle pilavla birlikte ayran içmeyin. Pilavla birlikte suyu içmeyin. Ve pilavı yedikten sonra iki saate kadar da hiçbir şey içmemeye dikkat edin.
O zaman yediklerinizin hazım süresi ve asitlik gücü sizin o bahsedilen bakterilerin oluşturabileceği temizliği, yani oluşturabileceği hastalık yapma potansiyelini azaltma şansınız vardır. Fakat çoğu zaman bu pilav zehirlenmelerinde olay bakterinin kendisini aşar. Bakterinin oluşturduğu toksinler vardır orada. Bu toksinlerin denatürasyonu çok mümkün olmayabilir. O toksinler denatüre edilemez. Yani midenin asidinin gücüyle iyice parçalanamaz, çözülmezse bağırsakları hasta edici doza doğru sizi hasta etme ihtimali artar. Peki sizlerin yediklerinizden istifade edebilmekle ilgili sorunun cevabına döneyim. Malum mevsim yaz, yaz mevsimlerinde bu pilav zehirlenmeleri çok olduğundan biraz detay vermek istedim. Sizler yapmanız gereken şey bir besinden maksimum düzeyde neden faydalanamıyorum sorusunun cevabını sormanız ve buna ait bu videoda cevapları bulabilmenize katkı sunmak istiyorum. Birinci problemimizin bir karışıklık, yani çeşitliliğin yaptığı problemler dedim. İkincisi, yemekteki içilen çok sular sizin hazmı zorlaştırır ve yediklerinizden istifade edemez. Üçüncüsü, mide koruyucu olarak, midenin asidini düşürücü olarak kullandığımız ilaçlar yediklerinizden istifade edebilme olasılığını azaltır. Bizler toplumun yüzde otuzunun bu ilaçları kullandığını düşündüğümüz zaman bu insanların neden yediklerinden istifade etmediğini anlamış olursunuz. Evet, eğer birinde B on iki vitamini eksikliği görüyorsanız bunun en önemli sebebi mide zafiyetidir. Mide asit gücüyle insanın yaşam gücünü tanımladığını hep söylerim. Dolayısıyla sizler de midenin hazım gücünü artıracak sirkeyi, turşuyu, limon suyunu ve son derece etkili olan yemekte suyu azaltma yöntemini kullanarak hazmı güçlendirin. Hazmı güçlendiren bir başka hareket yemekte yenilen az miktardaki salatadır. Buradaki soğanın rolü, turpun rolü, lahananın rolü ise bambaşkadır.
Eğer bir insan salatayı az yerse hazma güç katar. Ancak yemeklerde abartılan fazla salatanın hazımla ilgili süreçleri sabote ettiğini hatırlatmak isterim. Dolayısıyla bir insandaki vitamin eksikliklerinin bir diğer sebebinin aslında farkında olmadan sağlık adına yenilen fazla salatanın olabileceğini aklınıza gelmeyeceğini tahmin ederim. Çünkü uzun bir zaman ben de bunu hiç de böyle bakmamıştım. Dolayısıyla sizlerle bir sofra başında oturuyor gibi şu anda anlattığım bu konuda lütfen sofranıza bir dikkatle bakınız. Ne görüyorsunuz? O sofrada sizin hazmınızı bloke edebilecek ne tür yanlışlar bekliyor? Bir mide koruyucu kullanıyorsanız, yemekte çok su içecekseniz, mide hazmını ve sizin sindirim gücünü artırabilecek destekleyicilerden yoksun bir sofradaysa, mesela hiç turşu yoksa, turşunun bir uyarıcı olacağını ve fazla tüketilmemesi gerektiğini hep hatırlatırım, yine hatırlatayım. Çünkü fazlasının oluşturabileceği riskleri bir önceki videolarımızda paylaşmıştık. Dolayısıyla burada anlatmak istediğim şey, ciddiyetle bir hazmı güçlendirmeye odaklanmalısınız. Peki bizler <laughs> bir hazmı provoke edecek ve onu güçlendirecek başka neler yapabiliriz kısmında kıymetli arkadaşlar, çiğneme fazlının gücünü mutlaka hazma entegre ediniz. Bunlarla birlikte sizlere tavsiye edebileceğim bazı başka teknikler var. Nedir bunlar? Bir hazmı nasıl güçlendirirsiniz? Hazmı güçlendirmenin diğer bir yolu bağırsakların özellikle sorunlarını çözmüş olmanızdır. Evet, bağırsakların sorunlarını çözmeden hazmı tamamlayamazsınız. Yani bir insanın kalın bağırsaklarındaki geçirgenlikler, kabızlıklar, dispeptik durumlar, I B S, S I B O gibi problemleri olan bir insanın hazımla ilgili sorunları ciddi anlamda teyakkuz, ciddi anlamda kendini gösterecektir. Dolayısıyla bizler yapmamız gereken şeyleri tekrar burada hatırlatmak istiyorum. Bir, bağırsağın temizlik süreciyle ilgili paylaşmış olduğumuz videoyu lütfen tekrar dinleyiniz. Bu tekrar tekrar dinlenmesi gereken bir video. Çünkü biz bunları deneyimsel olarak yıllar içerisindeki yaşadığımız, gördüklerimiz, hastalarımız, danışmanlık verdiklerimizin birebir Sonucu olarak diyoruz ki arkadaşım, biz daha önce insanların bağırsaklarının akışını gerçekleştirdiğimiz zaman burada başarılıyız zannederdik. Ama sonra bakar dönerdik ki değilmişiz. Sonra buradaki probiyotik olayını ciddiye aldık. Bunun yeterli olacağını zannettik. Sonra baktık bunlar da geri geldi. Bunlarda da istediğimiz gibi sonuçlar alamıyoruz. Yani iyiliğin basamaklarını yavaş yavaş tırmandık. Şu anda bu işin zirvesindeyiz de demiyorum. Diyemiyorum. Çünkü ilim öyle bir sınırsızlık yasasıyla var ki öğrendikçe ve uyguladıkça ötesini görebilme şansını elde ediyoruz. Sizlerle bu söz konusu olan tıbbi beslenme eğitim platformunda, bu mektepte hepiniz çok şeyler öğrendiniz. Sizlerle birlikte öğrendim. Öğrendiklerimi paylaştım. Sizlerin sorularıyla, sizlerin katkılarıyla, sizlerin verdiği motivasyonla bugün beş yüz ellinin üzerinde videoya ulaştık. Dolayısıyla biliyorum ki daha ötesi, daha iyisi hep beraber keşfedilecek muhteşem bir yolculuktayız. Hepinizi bu güzel yolculukta özellikle tıbbi beslenme danışmanlık eğitimlerinin bünyesinde gerçekleştirilen eğitimlerle, kamplarla, düzenlediğimiz bu kamplardaki katkılarınızla da bir arada olmayı çok isteriz. Bunları bir level, bir level daha yukarı çıkarabilmek, uygulamalarıyla birebir görmenizi istemek. Burada üniversitelerin onaylamış olduğu sertifikalar sayesinde kendinizi bir danışman gibi hissedip insanların hastalanma yolculuklarına dur diyebilecek o güzel bilgilerin yayılımına katkı sunmanız sizi son derece hem mutlu edecek hem de sizin bu konudaki motivasyonunuzun devamına katkı olacaktır. Umarım ki bu videoda sizlere güzel bir katkı, güzel bir bilgiye dönüşür ve bu bilginin dostlarınıza da ulaşımına sizler de katkıda bulunursunuz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.